Merhaba Pratik Teknoloji Teki, bu videomuzda sizlerle beraber YouTuber'ların ekipmanlarının toplam fiyatlarını karşılaştıracağım ve en pahalı ekipmanlara sahip olan YouTube kanalını bulmuş olacağım arkadaşlar. İlk başta Furkan Yaman'la başlayalım. Furkan Yaman'ın aksiyon kamerası 400 TL, kamera üstü mikrofonu 600 TL, ana kamerası 2300 TL, klavyesi 500 TL, masaüstü mikrofonu 1030 TL, 2 adet monitörü 2726 TL, mouse'u 420 TL, mousepad'i 25 TL, PlayStation 4'ü 1220 TL, stüdyosu 620 TL, vlog kamerası 3300 TL, webcam 465 TL ve PlayStation 4'te ortalama 10 tane oyun olduğunu varsayarak her oyunu 100 TL'den sayarak 1000 TL. Evet arkadaşlar, Furkan Yaman'ın ekipmanlarının toplam fiyatı 14.606 TL. Evet arkadaşlar, Gençhane ile devam ediyoruz. Gençhane'nin bilgisayarı 2354 TL. Telefonu, yani çekimlerini yaptığı kamera 900 TL. Kulaklığı 20,5 TL. Mouse'u 4 TL. Ve toplamda 3278 TL 50 kuruş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Orkun Işıtmak'la devam ediyoruz. Orkun Işıtmak'ın aksiyon kamerası 1860 TL. Orkun Işıtmak'ın bilgisayar parçası 4600 TL. Orkun Işıtmak'ın green screen'i 272 TL. Orkun Işıtmak'ın işlemcisi 1250 TL. Orkun Işıtmak'ın vlog kamerası 1150 TL. Orkun Işıtmak'ın ana kamerası 20.600 TL. Orkun Işıtmak'ın eski kamerası ya da yedek kamerası 4450 TL. Orkun Işıtmak'ın ses aleti 1276 TL. Orkun Işıtmak'ın mikrofonu 1301 TL. Orkun Işıtmak'ın kayıt cihazı 1900 TL. Orkun Işıtmak'ın mikrofonu 1463 TL. Toplamda 41.585 TL. Evet arkadaşlar, Enes Batur'a geçelim. Enes Batur'un yedek kamerası 6944 TL, mikrofon 1338 TL, ışıklandırma 344 TL, ana kamerası 13.300 TL, klavyesi 560 TL, DX Razer oyuncu koltuğu 1647 TL, kulaklığı 460 TL, lensi 3300 TL, ana mikrofonu 1030 TL, 3 adet 2601 TL'lik monitör, mousepad'i 14 TL, mouse'u 943 TL, bilgisayarı 20.000 TL, PlayStation VR 2700 TL, PlayStation 4 1220 TL, stüdyosu 620 TL, yedek kamera 3300 TL ve webcam 465 TL ve ortalama 10 tane oyun 1000 TL. Evet arkadaşlar, Enes Batur'un bütün ekipmanlarının toplam fiyatı 66.988 TL oldu. Evet arkadaşlar, elimizdeki verilere baktığımız zaman Enes Batur 66.988 TL ile birinci, Orkun Işıtmak 41.585 TL ile ikinci, Furkan Yaman 14.606 TL ile üçüncü ve Gençhane 3278 TL 50 kuruşla dördüncü oldu arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.